Bir tane kap daha doldur dedim.
Şekerini ne zaman atıyorsun?
Sonra koyulacak. Çekiyor musun?
إن الله وملائكته يصلون.
Evet, her sene e, böyle güzel bir haftamız, aşure haftamız düzenlediğimiz bir şey bu şey. E, mahallemiz bu konuya çok önem veriyor. Aşure haftası diye. E, mahallemizde de böyle bir konu olunca e, Nazmiye ablamız dedi ki bu cuma namazı çıkışında vatandaşlarımızla biz de ikram edelim muhtarım, bize bir yardımcı ol dedi. Ve biz de mahalle muhtarımızla beraber bu konuyu konuştuk ve cuma namazına mütakip böyle bir güzel bir program düzenledik.
Önceki sevgimizi katıyoruz. Ona göre ne bileyim malzemelerini güzelinden alıyoruz. Güzellerini güzel güzel yapıyoruz. Daha hoşumuza gidiyor yani kıvam olarak artık alıştık her yıl yapa yapa. Öylece kıvamını tutturuyoruz.
Her sene olduğu gibi.
Her yıl evde yapıyordum, konu komşuya dağıtıyordum. Bu yılda dedim ki cuma çıkışı, annem babam rahmetli olduk, onların hayrına, ölmüşlerimizin hayrına cumaya gidelim. Cuma çıkışı millete dağıtalım. Daha hayır olur dedik.
Ondan da biraz bahsedebilir misin?
Odun ateşinde daha lezzetli oluyor, aroması daha güzel oluyor. Herkes çok beğendi, benim de hoşuma gitti.
Dayı, sonrasında kızım.
Oo, hoş geldin. Allah razı olsun. Ne zaman geldin?